İki. Kalk. Vur kafayı. Evet.
Bir.
Bir.
İki.
İki. Vur kafayı. Bir. İki. Vur kafayı. Şunu dersin.
Bir.
Yere etmeden yapsanıza.
İki. Üç. Dört.
Evet. İki tane çekiyorsun. Kafaya kalkıyorsun.
Hadi sen de.
Bir. İki. Vur kafayı biraz. Barış daha kolayı yok muydu oğlum bunun? Ah.
Ay ittim beni.
Sinan yaptın mı sen?
Hayır.
Evet. Efecan. Efecan bir hareket düşün. Sen söyleyeceksin. Taha. Sonra ikinci sen söylüyorsun. Bir hareket düşün. Bize yaptıracaksın. Sonra da Kuzey. Sende sıra, tamam mı oğlum?
Samanlı Spor, Adaköy Spor ve
Bir hareket düşün. Taha'dan sonra sen söyleyeceksin. Şimdi Efecan'ı dinliyoruz.
Ben ne zaman? Ben ne zaman?
Ya